Mutlu günler değerli izleyenler, B T C Haber T V'den herkese selamlar. Ben Emirhan Erdoğan, yirmi beş Nisan Perşembe gününde sizlerin karşısındayız. Bir canlı yayınla daha yine gündemin nabzını tutmaya çalışacağız. Gündemin nabzını birazcık teknik analiz üzerinden tutmaya çalışacağız. Neden? Çünkü son birkaç gündür başta Bitcoin olmak üzere piyasa çok fazla tat veren bir hal içerisinde değil. E, biliyorum zaten bize hem yorumlarınızla e, hem de diğer e, iletişim mecralarından ulaştığınız şekillerde söylediğiniz gibi e, daha çok altcoin yatırımcısı da var. E, özellikle bizi izleyenler arasında. Dolayısıyla bu altcoin'lerdeki son durumlar neler, merak ettikleriniz neler, bunları uzmanına soralım istedim. Kamile Uray da bizleri kırmadı. Bugün kendisi bizlerle birlikte olacak. Hatta hazırsa Kamile Hoca'yı stüdyoya davet edelim. Çaylar kahveler hazırsa bir teknik analiz e, potpourrisine başlayacağız. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler. E, yoğun bir şekilde çalışırken piyasayı da bir yandan takip etmeye çalışıyoruz. E, sizinle de yayın öncesinde konuşmuştuk. Kızarıklık e, gördüğümüzde piyasada biraz tadımız kaçıyor tabii ama e, bakalım bizi neler bekliyor, onu da sizinle konuşacağız yayın içerisinde. Şimdi hocam sizden genel bir piyasa yorumu alayım. Bu arada e, izleyicilerimiz de zaten başladılar yorum bölümüne yazmaya. Ee, bir hatırlatma daha yapayım. Sizler yorum bölümüne yazın ki altcoin taleplerinizi vaktimiz yettiğince bakabildiğimizi ben Kamile Hoca'ya yönelteceğim. Buyursunlar hocam, genel bir piyasa değerlendirmesi söz sizde.
Ben e, ekran da paylaşabilirim. E, genel piyasa değerlendirmesi e, gayet güzel oldu.
Harika.
Şimdi ben e, burada günlük grafiği açtım. <clears throat> Bu grafik bize ne diyor? Aslında şöyle daha böyle uzaklaştırayım ve bakalım. E, Bitcoin e, on beş binden beri e, yükseliş trendinde. Şu kanalı yaptığında yükselen kanaldı. Burada ben korkmuştum. Buradan tekrar aşağıya düşer diye. Ama bu kanal stratejilerinde hani ben biraz da e, teknik bilgi de vererek anlatayım ki neden böyle düşünüyoruz, bu da anlaşılsın. Bu kanal şiddetli bir şekilde yukarı kırılırsa bunun üzerinde biraz oyalanır, e, kanala deneyebilir hatta ve daha sonra yükseliş devam eder. Bu ona işaret. Normal e, de aşağıya düşüş beklerken e, yükselen kanal yukarı kırıldığında daha da fazla yükseliş olacak demek ki zaten yeni zirveleri gördük ama bu yükseliş yeni zirveleri görmekle bitmez, daha yolun başındayız. Yani zaten halving olayları falan Halving gerçekleşti ki şimdiye kadar Bitcoin'in tarihinde halving'den sonra, e, belli bir süre, yaklaşık bir yıl civarında, e, yükseliş devam ediyor. Şu anda Bitcoin'in hareketi devam ettiği için, e, altcoin'ler, e, Bitcoin'in dominansı da yüksek olduğu için, e, Bitcoin'in hareketlerine aşırı bağlı hareket ediyor ki Bitcoin bu kadar yükselirken güzel yükselen altcoin'ler de oldu. E, o anda gündemde olanlar da yükseldi. Şu anda, e, yükselen kanalı yukarı kırdık ve bunun üstünde hareket ediyoruz. Burada korkulacak bir şey yok. Günlükte şöyle biraz daha yaklaştırdığımda, hani demiştim ya, bir düşen kanal, yükselen, e, kanal varsa tersi düşüş bekleriz. Düşen kanal varsa da tersi yükseliş bekleriz. Şu andaki dalgalar, e, günlükte bir düşen kanal oluşturuyor. Bu kanal ne demek? Hatta bayrak, flama bu tarzda buna benzer de, e, adlandırılıyor. En azından şuradaki dalga boyu kadar bu kanalı kırdıktan sonra bir yükseliş demek ki bu da yüzler, yüz on dokuzlar, yüz yirmi binler civarına denk geliyor. Şöyle alırsak, şu boyu alırsak bu boy kadar yükseliş neredeyse yüz yirmi bine denk geliyor.
Hı hı.
Şu anda bu kanalın içinde genelde, e, kaç hareket yapıyor? E, teknik veriler biliyorsunuz daha önce, e, teknik analiz daha önce yapılan hareketlerin günümüzde de benzerinin tekrarlanacağı, e, düşüncesiyle, e, hareket ediyoruz. E, daha önceki verilerde burada bir, iki, üç, dört. E, dördüncü hareketini yaptıktan sonra beşinci hareketinde kanalı kırmaya doğru gider ki biz burada bir, iki, üç, dördü yaptık bu kanal içinde. Ha, tabii bu gider gelir, onun içinde, e, zaman zaman öyle istisnalar olmuştur ama genelde bu, bu şekilde şu anda biz dördüncü hareketi tamamladık.
Hı hı.
Beşinci harekete doğru gidiyoruz. Yani burada, e, her ne kadar şu anda, e, birkaç gündür kırmızı mum görülse de kanalın dibinden tepki vermesi çok olumlu bir hareketti. Ben bu kanalı tanıyorum demek, yani, e, kabul ettim demek bu, e, yapı. E, tabii hani biz bu yapıları ku-, gördük, e, bununla ilgili stratejileri kırdık, ku-, kurduk. Bunun, e, peki, e, şeyi, e, bu strateji ne zaman, e, iptal olur? Şöyle elli dokuz bin sıfır beş, şunun altında bir kapanış olursa bu strateji iptal olur. E, bu yükselen kanalı aşağı kırmış olur. Daha düşüş beklenir. Ama şu andaki görüntü, e, ne kadar düşüş olsa da beşinci hareketin içinde belki şöyle biraz bir geri çekilip tekrar gidip bu kanalı kırmayı deneyecek ki kırdıktan sonra da, e, yani, e, yeni A T H'ler, e, gündemde olacak.
Hı hı.
E, tabii bu hareketler olurken bizi bayağı oyaladı. Ne zamandan beri? on dört Mart'tan beri devam ediyor bu hareket. Tabii, e, biz hemen yatırım yapınca bir an önce sonucunu almak istiyoruz ama bu işler böyle olmuyor. Sabır işi, bizim sabrımız sonuna kadar denenir, sınanır.
E, sabreden, e, stratejisine sa- sadık kalan, risk yönetimini yapan burada kazanır. Yani şu andaki görüntü e, bence sıkıntılı değil. Evet, burada zaman dilimini biraz daha yaklaştırdığımda dört saatlikte ben e, günlerdir e, bir Libra oluşumu ihtimalinden bahsediyordum şu tepelerden itibaren. E, sanki oluşturacak gibi. Bunun da dönüş noktası altmış iki iki yüz doksan altmış bir sıfır doksan iki. <clears throat> Bunun stop seviyesi elli dokuz bin altı yüz altındaki dört saatlik kapanış. Buraya geldiğinde <clears throat> ben tekrar e, altmış altı sekiz yüz doksan altı, yani şu tepeleri deneyeceğini düşünüyorum. Bu sefer denerken bakın şurada bir e, baş, şurada e, şurada omuz, burada bir baş, burada da bir omuz yapacak gibi. Bu da bir tobo oluşumu. E, bunu kırdığında kanalın tepesine doğru, yani e, altmış altı sekiz yüz doksan altının üzerinde dört saatlik kapanıştan sonra e, yetmiş binler e, potada diyebilirim ki bu kanalı kırdığında da e, yeni A T H'lere doğru yol açacağız diye düşünüyorum. Yani korkulacak bir şey yok. Şu anki görüntülere, teknik görüntülere göre e, düşüşler alım fırsatı olarak değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Stop seviyelerini, iptal koşullarını da belirttim. Tabii bu, bunlar biz gördük diye olacak diye bir şey yok. Ee, bazen e, piyasada öyle şeyler oluyor ki e, tam beklentilerin tersinde hareketler olabiliyor. O yüzden de biz stopları belirliyoruz. Stop seviyelerimiz de belli. Onların altında kapanış olmadığı sürece ben e, yükselişin devam edeceğini düşünüyorum.
Hı hı. Pekala. Bence e, çok güzel bir piyasa yorumu oldu hocam. Altcoin'lere geçmeye başlayalım. E, çok fazla yorum geldi. Çok fazla istek var. Meme coin'ler son dönemde çok e, popülerler. Bonk istenmiş mesela. E, Bonk meme coin'lerin başında geliyor ve e, son bir haftadır özellikle yeniden bir atak halinde meme coin'ler.
Hemen açalım. Evet. Bonk e, bir düşenini kırmış. E, şu anda hani bulunduğu bir şeye direnç deniyor. E, şurada günlükte baktığımda şu iğneli hareketleri ben sevmiyorum. Yukarıda iğne varsa bir mumda, aynı zamanda biraz teknik bilgiler de e, katayım arkadaşlara, katılanlara. Şu demek satış baskısı demek. Yukarıda iğneli mumlar bırakmak demek satış baskısı demek. Şu anda satış baskısı devam ediyor. E, ama e, bu mumun en tepesi, en yüksek seviyesinin üzerinde kapanış olursa bu arada e, bir satış baskılı mum e, kalmış demek. E, sonra yoluna devam edebilir ama e, şu satış baskılı mumları gördüğümüzde yanındaki mum çiftleri neler yapacak onlara bakmak lazım. E, burada da e, henüz onu geçen, yani en tepesini, en yükseğini geçen, e, bir mum oluşmamış. Yani, e, şöyle diyeyim, günlükte, e, yirmi beş sıfır iki üzerinde kapanışlar hani şuradaki direnç noktalarını kırmış olacak ki şöyle baktığımızda yirmi sekiz elli birde de direnç var. Böyle, e, trendler kırıldığında, e, genelde şöyle olur. Tekrar aşağıya doğru geri çekilme, e, kırdığı trendi test eder. Ondan sonra yükselişe devam edebilir. Böyle bir ihtimal de var. E, şöyle baktığımda ben günlükte yirmi sekiz kırk iki üzerinde mum kapanışında, e, sıfır kırk sekiz kırk bir tepesini deneyecek diye düşünüyorum. E, şurası işte on iki on bir, e, bayağı aşağı bir seviye ama bu trendi kırmadan önceki dip olduğu için önemli bir seviye. E, bunu koruduğu sürece hani, e, yükseliş beklentisi devam eder ama şu bölge, yani o otuz iki kırk beş bu bölgeler, bakın iğne bıraktığı yerler, buralar hemen kolay geçilecek değil ama geçerse de, e, şöyle baktığımızda, e, ne bileyim bir, e, fincan, kulp, bir çanak, ona benzer şeyler olur. Bu çanakları katlayıp, e, yani şu anki yükselişi kadar, şu derinlik kadar bir yükseliş on üç dokuz yüz yirmi ikiye kadar bile gidebilir ama bu en son tepe var ya kırk sekiz altmış, kırk sekiz otuz yedi.
Hı hı.
Onun üzerinde günlük kapanışı yapıp üzerinde kalıcılık sağladığı zaman. E, şimdilik hani şu düşenini kırdığı için olumlu gözüküyor. E, sıkıntı yok. Hani, e, işte, e, çok minik dalgalara bakarsak hani arada gel gitler mutlaka olacaktır. E, bu, bunlar, e, sıkıntı yaratmaz. Bu şekilde takip edebiliriz diye düşünüyorum.
Pekala.
E, otuz sekiz ve kırk sekiz otuz yedi önemli dirençler olacak.
AVAX'la devam edelim Kamile Hocam. Ee, bugün tabii Garanti B B V A tarafından da bir haber geldi AVAX'la ilgili. Bu da merak ediliyor, acaba fiyata yansıdı mı yansımadı mı diye.
Hmm. AVAX, e, ben, e, şu seviyeyi takip ediyordum. Bir yükselen trend başlattı ve bu trende göre yirmi yedi yirmi dört dibinin altında mum kapanışı yapmadığı sürece yükseliş trendinin devamını bekleriz. Ama şuradaki bölge, yani elli iki elli yedi bölgesi kolay geçilecek bir bölge değil. Bakın buralar daha önce denenmiş, burası destek olmuş ve kırılınca tekrar aynı yere geldiği zaman bu bölgeler direnç olarak çalışır.
Hı hı.
Buraya geldiğinde tekrar red yiyor. Bunu kırıp şu maviyle gösterdiğim gibi üzerinde kalıcılık sağladıktan sonra mum kapanışı yap, tekrar geri çekilmeler yeniden alım için uygun. E, şu anda elimizde varsa da yirmi yedi yirmi dört, e, altında mum kapanışı yapmadığı sürece, e, korkmuyoruz. Bunun altında kapanışta, e, on sekiz doksan yedi bölgesi, şu bölge destek olacaktır. O seviyeler takip edilebilir.
E, ama bu, e, seviyeyi yirmi yedi yirmi dördü kırmadığı sürece tekrar elli iki elli yedi bölgelerini kırmayı deneyecektir ki bunu kırdığında, e, yüz üç yüz kırk yedi ki birisi bana çok uzun vadeli, e, analizini sormuştu. O yüzden öyle bir bakmıştım. E, yeni A T H'lerde iki yüz elli sekiz dört yüz yetmiş beşler bile mümkün. E, tabii, e, şu anda bol dirençli bir bölgedeyiz. Buraları geçtikten sonra ve şu son tepe yüz kırk yedinin üzerinde kapanış yaptıktan sonra, yani şu anda yani ben bunları görüyorum, onlar ihtimal dahilinde, hani hiçbir zaman hiçbir teknik öngörünün, e, garantisi yoktur. Evet, ihtimali daha yüksek ama, e, şey, biz riski az olan yerden almalıyız. Yani bu ihtimal dahilinde diye şuradan almamalıyız. Çünkü bir direncin altında burada pahalı. Ama bu direnci kırdı, üzerinde kapanış yaptı. Tekrar test etti. O zaman ucuz bizim için. Yani bu şekilde ne kadar daha yüksek değerden alsak bile burası ucuzluk bölgesi, bunun altı pahalılık bölgesidir. Ona göre dikkat etmeliyiz. Elimizde varsa da yirmi yedi yirmi dördü takip edeceğiz.
Pekala. Ee, AVAX'ın dışında Chiliz çok soruldu. Chiliz'e bakalım.
Ee, Bitcoin'de gördüğümüz gibi burada da bir düşen kanal var Chiliz'de. Ve şurada, e, şu bölgede, bu dirençli bölge, yani sıfır on altı on yedi bölgesinde, e, sanki, e, bir tobo oluşturuyor. Tobo ne demek? Yükseliş yönlü, e, yukarı doğru, e, bir şeyin, e, formasyonun oluşması demek. Omuz, baş, burada da bir omuz oluşturuyor ki şu omuzu oluşturmak için, e, şuradaki çizgiye doğru, yani, e, on altı iki yüz yetmiş yedi on yediye doğru bir yükseliş geldiğinde hem, e, buradaki, e, tobonun direncini kıracak hem de şurada düşen trendi kıracak. Düşen trendi kırıp üzerinde retest yaptığında ilk hedefi otuz üç yedi yüz altmış dokuz, e, sonrasında da, e, son tepe olan sıfır dokuz yüz kırk dörtleri deneyebilir. Ha, burada, e, şeyimiz, stop seviyemiz şöyle diyeyim, günlükte doksan yedi yirmi üç altında mum kapanışında, e, daha aşağıları test edebilir. E, oraya dikkat etmek lazım.
Pekala. Ee, Zeliha Berber Planet'i sormuş. Sadık izleyicilerimizden biri.
Planet.
Ee, kendisine pozitif ayrımcılık yapayım.
<laughs> Tamamdır. Planet sanırım biraz, e, yeni bir, e, token.
Ee, galiba çünkü ben de ilk defa duydum.
Evet. Şöyle günlükte baktığımızda, e, Ağustos'ta çıkmış.
Hı hı.
E, o şekilde bir görüntüsü var. E, bu Planet, e, eğer bu şeyse, son grafiği ise bakayım bir daha başka borsalara da bakayım ben. E, en uzun vadeli grafiğini bulmak istiyorum.
Sanırım bütün e, borsalarda hemen hemen aynı anda çıkmış.
Hı hı.
Evet, şeyde M X C'de daha uzun bir grafiğini gördüm. E, Haziran iki bin yirmi üçten beri piyasada olan e, bir yükseliş yapmış. Onun düzeltmesi içinde e, şöyle diyeyim, şu bölgeler e, kırk yedi sıfır altmış yedi kırk dört dört yüz altmış dokuz bölgesi e, bir destek olarak gözüküyor. Bu desteğin üzerinde kalıcılık sağlarsa, bunun altında kapanış yaparsa e, düşüş daha derinleşebilir ama buralar şu anda halen aynı desteğin içinde hareket ediyor. Bu desteğin içinde kaldığı sürece, e, bunu koruduğu sürece e, tekrar yükselme ihtimali var. Şöyle bir e, şekilde takip edebiliriz. E, İnşallah e, diplerden almışsınızdır. Planeti sorduğunuza göre şuralardan aldıysanız e, beklemek gerekecek. E, burada bir düşen trend var ki bunu kırdığında şöyle e, yetmiş bir üç yüz yetmiş sekiz geri çekilmeler, hani yeni alım için denenebilecek bölgeler.
Hı.
Hani bunu kırarsa eğer da, daha önce elimizde varsa burayı kırdı. Şunun altında düşen trendde, yani e, düşüşün devam etmesini bekleriz. Ne zaman trend terse döner? Bu düşenin kırılmasıyla bunu kırar. Kırması demek bunun üzerinde dolu dolu iğne atması değil, e, dolu dolu bir mumla bunun üzerinde kalıcılık sağlaması. Sonrasında o kalıcılığı sağladıktan sonra bir geri çekilme olur. E, genelde öyle hareket ediyor. Kaçtı sanıyoruz, tekrar geri dönüyor. E, oradan sonra tekrar e, on iki dört yüz yirmi, e, on üç yetmiş bir gibi seviyeler e, takip edilebilir şu andaki şeyi.
Hı hı.
Tabii bu şeyi tepeyi açtığında e, yeni A T H'ler görünür. Hani şu anda e, henüz onu A T H seviyelerini hesaplamak için çok erken diye düşünüyorum. Kırıldığında o zaman yeniden bakmak gerek diye düşünüyorum.
Pekala. F E T'le, Fetch A I ile devam edelim. Ee, yapay zekaların da, e, pabucu dama atıldı mı atılmadı mı bir görelim.
Ha, Fetch.
Meme coin'ler çok öne geçti bu ara.
F E D değil mi?
Evet.
Hı hı. Evet, bu F E T'i de bayağı bir e, takip eden var yapay zekadan dolayı.
Hı hı.
E, şurada e, ki yapısı şurada mesela bir e, şey e, fincan kulp oluşturmuştu. Onu kırdı. E, sanırım onun hedefine de ulaşmış durumda. E, şurada gene bir kanal yapısı görmüştüm. Ben bu şekilde takip ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş kanal altına doğru da gidebilir. Şuradaki yükselen trendini koruduğu sürece hani yükseliş ihtimali var ama e, bu trendin altında kapanışlarda e, düşüşün derinleşeceğini düşünüyorum. Bitcoin gibi daha önce göstermiştim ya, günlükte e, bir yükselen kanal vardı. Eğer gelip de şu kanalı kırarsa bunun üzerinde e, derin bir şey mum bırakırsa, e, tekrar testinden sonra yükselişe devam edebilir diye düşünüyorum. E, şu anda hani, e, elinizde varsa şöyle diyebilirim. bir yirmi sekiz elli iki üzerinde kaldığı sürece hani yükseliş ihtimali devam ediyor. Korkmuyoruz ama o seviyeyi kırarsa da, e, düşüş derinleşebilir. Yani sınırda şu anda dirençte, e, nasıl başka takip edebiliriz diye bakayım. Yani kısa vadeli, e, bir şeyler belki yakalanabilir ama bu kadar hani bir şey ürün tepeye gelmiş ki gelmişken daha, e, şey, e, güzel hareketler bulduktan sonra almak daha mantıklı ama şurada minör bir düşeni var, onu kırmış, onu test ediyor.
Hı hı.
E, şöyle diyebiliriz, bir seksen altı on bir üzerinde kaldığı sürece tekrar, e, üç on ikileri, e, üç kırk beşleri deneyebilir. E, dalgaları takip etmek lazım ama bu şu anda sıkıntılı bir bölgede, sadece minörde ufak bir yükseliş gözüküyor.
E, bu, e, A G X'le Ocean'la birleşme konusu, e, fiyatı ne kadar etkiler, nasıl bir yönde etkiler? Yekta Bey de sormuş, işte Mayıs'ta bu birleşme olacak diye söylentiler var ama, e, hocam nasıl yorumlar diyor.
Hı. İşte, e, birleşme, hani piyasa bunu olumlu görürse, e, şuradaki şeyi, e, kanalı yukarı hızlı kırar. E, eğer şöyle yapıyorsa birinci dalga bu, ikinci dalga bu, şurada üçüncü dalga, dördüncü dalga, e, beşinci dalgaya doğru, yani yetmiş yedilere doğru bile, e, çıkış olabilir.
Hı.
E, evet, yani şurası A B C mi, e, yoksa dört beş mi? Hani ona şurayı kırılımda bakmak gerekecek. E, o yüzden, e,
Hı hı.
erken direnci kırdığında daha net kararlar verebileceğiz. Buraları kırarsa. Hani yüksek tepe yapmış neticede, e, A T H'sinin üzerinde şu anda. Yani orada sıkıntı yok ama şu yapıdan dolayı bir dirençte olduğu için sıkıntılı ama, e, şurada, e, bir yükseliş gözüküyor. Sanırım bu haberlerden dolayı şuradaki düşen kırıldı ve retest'te. Çok net o gözüküyor. Retest'te bakalım şu tepeleri aşarsa, yani o üç kırk altıların üzerinde kapanış yaparsa yedi ve sekiz seviyelerine gidip ondan sonra bu şeyin kanalın üstünde oyalanırsa yolu daha da uzun.
Pekala. E, Aptos tabii, e, Türk ekosisteminde de çok fazla, e, elde tutulduğunu, takip edildiğini biliyoruz.
Evet.
Of, çok demin bir çanak kapanmış gibi ama sonrası çok iç açıcı değil.
Eee, a Evet, evet. Şöyle.
Evet.
Eee, yani, eee, bir destek bölgesi var. O desteği koruyor. Şurada bir yükselen trendi vardı.
Hı hı.
O kı trendi kırdı. Eee, bunu, ııı, koruyup buradan on dokuz otuz yediye doğru yükseliş gelirse o zaman, eee, çanak kulp olacak. Bu kulpu da kırdığında şu derinlik kadar, eee, yükseliş bekleriz ki, eee, şöyle, eee, seksen doksanlara doğru, eee, bir yükseliş gelebilir. Öyle bir ihtimal var. Eee, desteği koruduğu sürece destek, eee, neresi? yedi kırk sekiz yedi seksen dokuz bölgesi altında gün kapanışı yapmadığı sürece, eee, evet bir yükseliş ihtimali var.
Hı hı.
Şu anda ama bir geri çekilme görüyoruz. Biraz daha bu mavi kutuya doğru geri çekilme olabilir. Eee, sonrasında hani bu yapı gerçekten güzel. Hemen görünce değil mi iştahlandınız? Çanak kulp falan. Eee, evet, yapı güzel.
<chuckles>
<chuckles> Oraya doğru gelip bu direnci kırarsa hoş bir yapı oluşturuyor.
Aynen öyle. Ee, Kaan Bey Injective'i istemiş. on beş kere yazdım demiş. Kaan Bey kaçırmışız. Çok fazla yorum geliyor. Ee, bu arada çok fazla meme coin yorumu da geliyor. Dün yaptığımız yayında meme coin'lere özel bir analiz yayını yapmıştık. Ee, bugün sadece bir tane, o yüzden bakıp geçtim o konuyu. Ee, dünkü yayına bakabilir diğer izleyenlerimiz. Bu arada B T C'ye de en başta baktık. Ali Bey, isterseniz, e, sarıp videoyu baştan izleyebilirsiniz. Buyursunlar hocam.
Eee, İnjin, eee, son tepesinin üzerinde, eee, kapanış yapmış, A T H'sini yapmış ve burada ben bir trend çizip onu takip ediyordum.
Hı hı.
Bu trendin üstünde kaldığı sürece yükseliş bekleriz. Bu çok net. Şu anda bu trendi korumuş. Eee, şöyle kırk altı bakayım burası. Ha, kırk iki bölgesi ve kırk altı bölgesi şuralar. E, buralar bir direnç olacak. Onu kırdığında seksen üç, yüz yetmiş sekiz, üç yüz altmış diye, e, çok, e, güzel boğa hedefleri var. Bu trende sadık kaldığı sürece yükseliş devam edebilir ki şu dalga belki birinci, ikinci dalga, şu üçüncü dalganın üstünde daha da yolu uzun gözüküyor. Ee, şurada hani her ne kadar düşüş olsa da, e, trendin üzerinde kalmış, iğne bırakmış altında mum kapanışı yapmadığı için, e, halen ben burada olumlu bakıyorum.
Pekala, harika. Hocam çok teşekkür ediyorum. Ee, sizi daha fazla yormak istemiyorum ama şu yorumla, e, sizi uğurlamak istiyorum. Yekta Bey tam da benim söylemek istediklerimi dile getirmiş. E, üslubunuzun ne kadar güzel ve çok net anlattığınızı, e, ve burada görmeyi istemiş. Ben de şunu söylüyorum hep, Kamile Hoca, e, bu kripto sektörünün bence Kamile ablası, e, ve hani bir adım geriden çekilip piyasaya daha akil bir şekilde bakabilen biri. O yüzden hocam çok teşekkür ediyorum bugün bizlerle birlikte olduğunuz için bu yayında.
Ben teşekkür ederim. Herkese katıldığı için teşekkür ediyorum. İyi günler.
Saygılar, iyi çalışmalar.
Sağ olun, iyi günler.
İyi günler. Evet değerli izleyenler, Kamile Uray bizlerle birlikteydi. Birkaç yoruma e, cevap vererek kapatayım. A. Poyraz adlı izleyicimiz e, AVAX istemiş. AVAX bakmadık diye tepki göstermiş. E, A. Poyraz Bey ya da hanımefendi, AVAX baktık. E, isterseniz yayının önceki safhalarına dönüp bakabilirsiniz. E, onun dışında da çok güzel yorumlar geldi. E, A B D enflasyonu ile ilgili bir ifade var ama A B D enflasyonu değil. Bugün e, gayri safi yurt içi hasıla açıklanacak. Ona dair bir yorumumuz, bir analizimiz olmayacak. Bugünü altcoin'lere ayırdık. E, bunun da altını çizeyim. E, dolayısıyla yani bu burada böyle bir durum var. Bir de işsizlik haklarından yararlanma başvuruları açıklanacak A B D tarafından. E, ha, Türkiye'de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Sabit bıraktı. E, dolayısıyla hani e, burada o konuyla da ilgili yapacağımız bir analiz yok. E, bugünü tamamen altcoin'e e, ayırdığımızı bir kez daha e, belirtelim. Şöyle bir bakıyorum. Evet, meme coin'lerim kaldı diye. Meme coin'lere dün Eralp Büyükaslan'la bakmıştık canlı yayında. Sadece meme coin'lere özel bu ara bir hype, bir furya var diye analiz yayını e, gerçekleştirmiştik. Bugün genel bir e, altcoin yayını yaptık sizlerle birlikte. E, çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir katılım oldu. Epeyce de güzel yorum geldi. E, artık yavaş yavaş yayını da kapatabiliriz izleyenler. Çok teşekkür ediyorum. Ben Emirhan Erdoğan, B T C Haber T V'den şimdilik bu kadar. Yayınlarda, yeni içeriklerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.